Lise bir çağlarında hoşlanmıştım ben bir kızdan. Tanışmak istemiştim, utanmıştım ondan. Kantin sırasındayken denk getirmiştim ben bir an. Elinde tostu vardı, gülüyordu her an. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz siz hanımefendi? Kantinde çok sıra var, yardım edeyim mi? Beni birden tersledi, çekil git başımdan dedi. Çok sinirli biriydi, bir şey diyemedim. Zeytin gibi gözleri, çok narindi o elleri. Bir de esmer güzeli beni etkiledi. Aradan çok zaman geçti, o kız aklımdan gitmedi. Tek bir hayalim vardı ve o kız bana gelmeli. Sabah erkenden kalktım, sağlam bir kahvaltı yaptım. Saçları hazırladım, saatime bir baktım. Okula gitmek için hemen dolmuşa atladım. 10 dakika geçti, evet ben de okuldayım. İstiklal Marşı falan bir sıraya girdik o an. Soluma bir baktım ki dayan yüreğim dayan. Koskocaman okulda sanki bir tek o kız vardı. O kızı gördüm, evet kalbim bir heyecanlandı. Sesim biraz güzeldi, besteler beni beklerdi. Tam beste söylerken ben kız başıma dikeldi. Simsiyah saçlarıyla eller omuzuma değdi. Oturdu ve yanıma tüm her şeyi dinledi. Artık bir sevgiliydik, hep beraber eğlenirdik. El ele tutuşunca biz çocuklar gibiydik. Lise 3'e kadar mutlu mesut beraberdik. Atıldım ben okuldan, biz keşkolara geldik. Arkandan çok laf ettim, sen bunları hak etmedin. Eksik hatasız ben bunları bilmedim. Haddinden fazlasıyla üzdüm seni ben sevdiğim. Unuttum.